Batı Afrika ile Doğu Afrika arasındaki kapışmaları yapsaydık hangi ülke kazanırdı? Bunu senaryo bir şekilde yapacağız. Bu videonun tarih ile hiçbir alakası yoktur. Bu sadece varsayımsal bir senaryodur. Bugün Batı Afrikalılar bir yana, Doğu Afrikalılar ise diğer yanda savaşacaklar. Ve birbirlerine girecekler. Bu savaşın sebebi ise Afrika'nın ikiye bölünmesi. Birbirlerinin farklılıklarına karşı çıktılar ve böylece savaş çıktı. İlk önce ilk atak Mısır ülkesinin Libya'ya savaş açışı. Mısır askerlerini hızlı bir şekilde Batı Afrika'ya gönderirken Libya bunu gördü ve hızlı bir şekilde askerlerini yolladı. Burada büyük bir savaş başlamışken Mısır bir taktik düzenlemeye çalıştı. Askerler her yere yayılmaz. Çünkü asker insandır ve insanoğlu her yere yayılmayan bir varlıktır. Libya askerleri de hep aynı yerden saldırıyordu. Böylece Mısır'a bir şans doğmuştu. Amacı Libya'nın güney topraklarını kendi toprağına katıp Libya askerlerini oradan vurmaktı. Ancak bunu yapması halinde arkasından Libya askerleri gelebilirdi. Mısır uçaklarını hazırladı ve böylece birkaç saat sonra ya da birkaç süre sonra diyelim, Mısır'ın savaş uçakları geldi ve Trablus'u, yani Libya'nın başkentini bombaladı. Böylece uçaklar görevini tamamlayıp geri çekildi. Libya'nın elinde sadece savaşabilecek güç olarak elinde askerleri kaldı. Ancak Libya sakladığı savaş gemisini hemen hazırladı ve savaş gemilerini hemen o bölgeye getirerek ve Libya askerleri inmiş oldu. Bölgeye inince arkalarından Mısır askerlerini vurdu. Savaşı kazanan Libya, Batı Mısır'ı neredeyse işgal etti. Ancak Mısır savaş uçaklarıyla daldı ve oradaki Libya askerleri öldü. Burada Libya-Mısır savaşı varken ve son büyük darbe Mısır'dan gelince Libya'nın askeri gücü kalmadı. Batı Afrika'da bulunan Nijerya planları vardı. Bu plana göre Madagaskar adasına gidip Madagaskar'ı işgal etmek hayaliydi. Donanmalarına asker dolduran Nijerya Savaş uçaklarıyla beraber ve böylece Nijerya silahlı kuvvetleri hemen saldırı yaptı. Madagaskar ise buna karşı tepkisi olmamıştı. Çünkü daha güçsüzdü. Böylece Madagaskar işgal edildi ve Nijerya'nın Afrika'nın diğer ucunda kalan Nijerya toprağı bir parçası olmuştu. Böylece Madagaskar adası tamamen artık Nijerya kontrolündeydi. Bunu gören Mısır hemen Güney Afrika'ya emir verdi. Bu emirleri alan kıtanın en güneyinde yer alan Güney Afrika bunu hemen kabul etti. Şu anda gördüğünüz bayraklar oradaki orduları, savaş uçakları, tankları ve total gücü temsil eder. Oradaki savaş sonucunda savaşı kazanan taraf Nijerya olmuştu. Askeri atak yapan Nijerya, Güney Afrika topraklarını Batı Afrika'ya kazandırdı. Mısır için her şey yolundaydı. Libya toprakları alındıktan sonra Cezayir topraklarına saldırı geldi. Ve böylece Cezayir toprakları işgal edilerek Mısır'ın eline geçti. Ama Mısır bu ele geçirdiği toprağa rağmen oldukça güçsüz kaldı. Çünkü kayıp yaşadı. Hem de çok fazla. Bu da Fas'ın işine gitti. Fas'ın yanına güçsüz kalan Mısır ordularını kaybetti. Ve Fas bu savaşı kazandı. Ve bu savaşı Mısır kaybettiği için Mısır'ın fethettiği ülkeler ve Mısır'ın yarısı topraklara katıldı. Mısır ise son gücünü kullanmak istedi. Ve burada Mısır'ın savaş gemileri, savaş uçakları ve Güney Afrika'nın savaş gemileri, savaş uçakları kapıştılar. Burada büyük bir savaş başladı. Çünkü Afrika'nın en güçlü ülkelerinden bir tanesi Mısır ve Güney Afrika. Burada büyük bir savaş olduktan sonra savaşı kazanan Mısır olmuştu. Ve böylece Nijerya gücünü yenmiş oldu. Böylece artık toprak geri alındı. Madagaskar eski huzuruna geri kavuştu. Ancak Mısır sadece Madagaskar'ı aldı. Bunlar olurken neredeyse Mısır düşmüştü. Bunlar olurken Sudan ve çevresi, yani güneye, Somali ve Cibuti ve Etiyopya ve çevresi yakınları topraklara katılıp işgal edildi.
Böylece kalan Afrika ülkeleri barış istedi. Böylece barış kabul edildi. Ancak onlar artık Afrika'nın, yani Batı Afrika'nın sömürgesi altında yaşayacaklardı. Huzur içinde yaşayamayacaklardı. Orada yaşayanların birçoğunu Hindistan'a ve Avustralya'ya kaçtı. Böylece milyonluk bir nüfus yeri olan artık binlik bir yere düştü. Böylece senaryomuzda Doğu Afrika'nın şu anki toplam nüfusu 275 bindir. Bu nüfusunun %70'i kadınken %21'i erkek, çünkü erkekler savaşta çoğunlukla, %9'u ise çocuklardan oluştu. Batı Afrika'da iyi günler görmedi. Bu ülke neredeyse 350 bin nüfus kaybetti. Yani 350 bin insan. Bunun birçoğunluğu erkekti. Çünkü savaşan zaten erkekti. Ama bu sefer kadınlar ve çocuklar da zarar gördü. Senaryomuzdaki hayali savaşta bu kadar zarar gören Batı Afrika neredeyse İzlanda nüfusu kadar zarar gördü. İzlanda nüfusu 376 bin nüfusa sahiptir. Yani neredeyse arada sadece Tokelau kadar, işte anladınız. Yani Tuvalu diyelim. Bu da Tuvalu nüfusunun iki katı kadar. Ve böylece artık dünyada bu savaş gündemde oldu. Aynı Ukrayna ve Rusya savaşı gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.